Anka Home Furniture ana sponsorluğunda Londra Aktuel devam ediyor. İngiltere'nin başkenti Londra'da 3,5 yıldır lösemiyle mücadele eden minik Serhan hastaneden alkışlarla taburcu edildi. Geçtiğimiz ay gerçekleşen bu güzel günde biz de ekip olarak Serhan'ı ve ailesini yalnız bırakmadık. Mikrofonlarımıza ‘bu savaşı kendime inanarak kazandım’ diyen minik Serhan'ı ve hikayesini şimdi izliyoruz.
Ömrümüzün manası, ruhumuzun ışığı, gözümüzün bebeği, gözyaşlarımızın ilacı.
Bu akşam çok özel bir gecede birlikteyiz. Lösemi hastalığını yenen Serhan Aslan için buradayız. Ve yanımda şu an annesi Olcay Hanım ve babası Murat Bey yanımızda. Merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz öncelikle bu gecemize destek olduğunuz için, Serhan'ın bu güzel anılarına izler bıraktığınız için, kalıcı izler bıraktığınız için ve her baktığımızda gülümseyebileceğimiz notlar düşürdüğünüz için çok özellikle biz teşekkür ediyoruz.
Yo, rica ederiz. O zaman biz başta Serhan'ın hikayesini sizden alalım.
Tabii ki. Serhan 4,5 yaşında lösemi hastalığına yakalandı. Ateşli bir rahatsızlık sonucu ve sürekli mide bulantısıyla oluşan rahatsızlığı sonucunda biz bu hastalığı öğrendik. Ve bu sürecimiz 3,5 yıl devam etti. Ve şu an hayata sımsıkı sarıldı. Ve bu sımsıkı sarılmanın sonucunda zaten burada siz sevgili dostlarımızla, arkadaşlarımızla, akrabalarımızla birlikte kutlamasını yapıyoruz.
Yani çok güzel bir ortam ve daha önce izleyicimiz de görecek bir slide hazırlamışsınız. O slide'da duygulanmamak mümkün değildi. Onu hazırlarken ne hissettiniz, neler düşündünüz?
Ya onu hazırlarken aslında ben Serhan'ın o yaşamış olduğu tüm sıkıntıları o videoda toplamış bulunmaktayım. Onun duygularının sesi oldum demeliyim aslında.
Eminim öyleydiniz. Babası yani Murat Bey, yani siz de bu zor günleri geçirdiniz. Yani siz neler söylemek istersiniz?
Şimdi oğlumuzun ilk başta olduğunda Kahrolduk, yani yıkıldık. Bütün her şeyimiz mahvolmuş gibi geldi. Hayat bitmiş gibi geldi ama biz oğlumuzun direnciyle, umuduyla, bize kalan sevgisiyle, hayata kalma dolgusuyla, sevecen bakışlarıyla onlardan ümit alarak, oğlumdan, hasta bir çocuğumdan biz ümit vereceğim, o bize ümit vererek bizi umutlandırıp ayağa kaldırdı. Ve ailece eşim olsun, eşimin ailesi olsun, sevdiklerimiz olsun, hep birbirimize sarıldık. Sarıldıkça bir kenetlendik. Kenetlendikçe hastalık bize yenildi. Biz hastalıktan fazla galip çıktık. Ve bu umut yolculuğunda başarıyla geldik. Ve çocuğumuzun yüzünü güldürmek için ve hastalıkta bir daha bu hastalığı hatırlamaması için bizim acı günümüzde yanımızda olan sevdiklerimizi, mutlu günümüzde de yanımızda olması için böyle bir etkinlik düzenledik. Bu etkinlikte aramızda bulunan bulunmayan, duasını eksik etmeyen, etmeyen kim olursa olsun Serhan'ın ismini sadece üzüldüm, içini yanan bütün herkese teşekkür ediyoruz. Sizi de aramızda gördüğümüzde çok mutluluk duyuyoruz. Bir daha bu günleri göstermesin. Göstermemek için de böyle eğlence düzenledik.
İki dayısı Serhan'ın. Şimdi onlardan duygularını alalım. Gökhan Bey, başta sizden başlayalım. Bugün çok mutlu bir gün. Aileniz için, annesi babası için siz neler söylemek istersiniz?
İlk zamanlar hastalığı çok kötüydü. Hepimizi çok üzdü. Ama üzüntüleri şu an geride bıraktık. Artık sevinçleri paylaşıyoruz. Çok güzel bir duygu. Ya anlatılmaz yaşanır diyeceğim ama hiçbir aile inşallah yaşamaz. Çok güzel bir duygu. Allah'ın verdiği hastalığı inşallah bir daha tekrardan göstermez. Tüm ailelere de sağlık diliyorum. Çocuklarına da acil şifalar diliyorum. Yani çok güzel bir duygu. Yani kelimelere yetmiyor. Anlatsam herhalde süreler yetmez. Onun için çok mutluyuz yani.
Ali Bey, sizden de duygularınızı alalım. Bugün neler hissediyorsunuz?
Vallahi bugün çok heyecanlıydık, çok mutluyduk, çok sevinçliydik. Umarım bu sevincimiz, bu mutluluğumuz tüm hastalara, tüm hasta olan yakınlara bir umut olur, bir vesile olur. Buradan tek tavsiyem hiçbir şekilde umutlarını, sevinçlerini yitirmesinler. Hayata sımsıkı tutunsunlar.
Serhan'ın yengesi Hasine Hanım'la birlikteyiz. Şimdi onun da duygularını alalım. Hasine Hanım, bugün çok güzel bir gün. Yani ne düşünüyorsunuz? Siz ne durumdasınız? Çünkü siz Serhan'ın ilk teşhisinden beri birliktesiniz.
Kesinlikle evet. Yani biz buraya geleli 3 yıl oldu. Bizim buraya gelişimizle Serhan'ın tedavisi başlamış oldu. Yani biz mutlu olamadık. Yani bu haberden dolayı çok üzüldük. Yani annesi çok yıprandı o dönemde. Ama işte güçlü oldu. <laughs> Çok mutluyuz. Onun sayesinde biz buradayız zaten. Onun için burada toplandık.
Kuzeni yanımızda. Senin ismin ne?
Gökdeniz.
Sen bugün ne düşünüyorsun? Mutlu musun bugün?
Evet, çok mutluyum. Çünkü kuzenim iyileşiyor.
Gecenin yıldızını yanımızda bulunduruyoruz ve Serhan, seninle artık konuşmak çok güzel bir şey. Bugün nasıl bir gün sizin için?
Çok heyecanlı bir gün.
Bugün sen zil çaldın ve bu senin hastalığını yendiğini söylüyor. Ne düşünüyorsun?
Sadece kendime inandım, bir de güvendim. Siz de yapabilirsiniz.
Bu çok güzel bir şey söylemek. Annene, babana bir şey söylemek ister misin?
Onları çok çok seviyorum. Bir de bana iyice baktılar için teşekkür ederim.
Aa, çok güzel. Burada bu akşam senin için toplandık. Serhan, sen bu akşam çiçek de dağıttın. O çiçekleri neden dağıttın sen?
Çünkü herkese teşekkür ediyorum. Çünkü onlar da bazen bana bakıyordu. Bir de beni bazen mutlu ediyorlardı. O yüzden.
Ve bence o çok güzel bir düşünceydi. O zaman biz devam edelim partimize, değil mi?
Evet.
Yeah. Should we go and dance?
Okay.
Good, let's go.